Evet, merhabalar. Yine bir pazar sohbetiyle bir aradayız. Özellikle gündem anlamında yoğun haftalar geçiriyoruz. Son günlerde pek çok yeni model geliyor ve otomotivle ilgili enteresan haberler alıyoruz. Bu haftanın en önemli başlıkları nelerdi? Mesela Fiesta'nın makyajlı hali tanıtıldı. Özellikle ön tasarımı biraz M P V vari geldi bana. Tasarım güzel ama yani eskisinin sportifliğini ben pek göremedim. Bir de iç mekan hala aynı kalmış. İç mekanı aynı Seat Ibiza tarafında olduğu gibi bir elden geçmeliydi diye düşünüyorum. Diğer taraftan ne gördük? Size <laughs> yakın zamanda zaten açıkladık. Bu showroomlara, bayilere, işte galerilerle bayiler kendi aralarında alışveriş yapıyorlar. Bununla ilgili bakanlık harekete geçmiş durumda. Yani aylardır zaten durum böyle. Şimdi ne oldu da şu an harekete geçildi? Bunun araştırılması şimdi başladı. Enteresandır. Çünkü ürünle ilgili elde bol ürün varken, kapıda insanlar sıra varken ürünler satıldı. Ö T V'ler bir güzel toplandı. Şimdi arz problemi var, çip problemi, ürün problemi var. E bir taraftan da enflasyon durumu bizi sıkıntıya sokuyor. Bunu ekonomist kanallarına bırakıyorum bu tarafını. Enflasyonla ilgili sıkıntılar, işte yurt dışından para akışı, nokta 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 bir sürü nedenler. İşte ne oldu? Tüketici kredilerinde mesela vadeleri düşürdüler. Bu tarz eylemlerle beraber otomobil satışı ile ilgili ya da piyasayla ilgili önümüzde farklı senaryolar ortaya çıkıyor. Özellikle Ekim, Kasım, Aralık son üç aya giriyoruz. Yılın son ayları genelde ne olur? Kasım, Aralık ayları insanlar ellerindeki arabaları satmak için uğraştığı zamanlar olur. Özellikle sıfır otomobil satışlarının hızlandığı ve kampanyaların gözüktüğü zamanlar olur. Bakalım yıl sonlarında karşımıza ne çıkacak? Hala arz problemi var. Özellikle yüzde seksen Ö T V'nin üzerindeki otomobilleri showroomlarda buluyorsunuz. Yani yüzde elli Ö T V'lik araçları bulmak oldukça zor. Ama gidin, atıyorum şu an işte bir Mini'nin içindeyim. Çoğunuz soruyorsunuz neyin içinde çekiyorsunuz diye. Bir Mini showroom'una giderseniz Mini'de kampanya bile var. Hatta öyle söyleyeyim size. Yani pahalı ürünlerde yüzde seksen Ö T V'nin içinde olan ürünlerde her zaman ürün bulabiliyorsunuz. Bu anlamda ürün sıkıntısı yok. Tabii yüzde seksen Ö T V'yi ödeyeceksiniz. Herkes yüzde elli Ö T V'nin ötesine geçmek istemediği, hatta elli ile seksen arasındaki o rakamdan cebine para kazanmak amaçlı o arabayı aldığı için o arabalara talep yok. Aslında para kazanmak için araçlara talep var. Otomobil talebi aslında iyi durumda değil. Özellikle Avrupa pazarı filan kan ağlıyor. Avrupa pazarında satışlar yerlerde sürünüyor. Maalesef tabii ki tarih tekerrürden ibaret. Hatırlarsınız yaşı biraz yukarıda olanlar, kırklı yaşlarda olanlar, benim gibi, <laughs> ben de altını çizeyim, benim gibi kırklı yaşlarda olanlar geçmiş dönemleri iyi hatırlarlar. Mesela size iki ayrı dönem söyleyeceğim. iki bin iki bin bir dönemleri evlerle otomobiller yakın fiyatlardaydı. Aynı şimdi olduğu gibi ne oluyor? Evler yükselmeye başladı bakın. Yani yakın zamanda dediğim senenin ortalarında böyleydi. Evler yukarı doğru çıkmaya başladı. Evler baremi açıyor. Genelde bu işler böyle yürüyor. Otomobil ucuzlamıyor da evler pahalılaşmaya başlıyor. Bizim para da iyice pul oluyor. Bunu dönem dönem yaşadık. Mesela belli yıllarda otomobil satışlarında ilgili ciddi sıkıntılar yaşandı. İşte iki bin sekizler, iki bin dokuzlar. O dönemde Ö T V indirimleri oldu. Ö T V indirimlerine rağmen çok ciddi satışlar yakalanmadı. Firmalar fiyat kırdı. Yani ürün satılmadığı zaman Ö T V indirimi de geliyor. Firmalar fiyat da kırıyor. İşte fiyatlar ucuzlar mı diyorsunuz? Biz bunu iki bin altı iki bin dokuz yıllarında yaşadık o dönemde. Size örnek vereyim. Ben iki bin altı yılında Fiesta yirmi altı bin lira liste fiyatı vardı. Daha sonrasında iki bin dokuz yılına geldiğimizde yeni kasası daha ucuzdu. Yani böyle şeyler yaşanıyor. Pazarla ilgili, satış adetleriyle ilgili, pazarın hareketiyle ilgili her zaman her şey olabilir. Yani piyasanın zirvesini nerede gördüğümüzü yakın zamanda anlarız. Açıkçası ben fiyatların böyle yukarı doğru yaslandığını düşünüyorum. Tabii ki kurda bir zıplama olmaz. <laughs> Faizle ilgili enteresan indirimler gelmezse. Tabii ki kilit nokta kur. Kur eğer böyle tutulabilirse fiyatlar zirve noktaya gelmiştir demektir. Hatta arz problemiyle beraber biraz bazı ürünlerde fiyat artışı, bazılarında arzın tamamlanmasıyla beraber fiyat azalmaları olabilir. Genelde kapısında sıra olduğunuz hiçbir ürün, yani peşinde olduğunuz hiçbir araba kolay kolay fiyat indirimine kavuşmayacaktır. Egea peşindesiniz. Honda Civic'in peşindeyiz. Deniz Honda Civic macerası noktalandı. City ile ilgili bayağı bir insan peşinden gitti o arabanın. Neyinin peşinden gidiyorlar City'nin çok da anlamak mümkün değil. Yani B segmenti bir ürün. Onun için <laughs> verdiğiniz paralarla aldığınız ürünleri iyi değerlendirin diyorum. Başka neler oldu? Fuarda bir sürü modeller tanıtıldı. Bu ay içerisinde özellikle farklı farklı yeni ürünleri geldik. İşte ülkemize mesela makyajlı Polo gelecek yakın zamanda. Bizim için enteresan haberlerden biri. Renault'un ticari tarafında artık Kangoo'su değil Express tarafı geliyor. Kangoo ile Express'i ayırdı Renault. Renault Express tarafı ile ilgili fiyatları zaten kanalımızda yayınladık. Kombi yüz doksan dokuz bin lira gibi iddialı bir fiyata geliyor ama tam temeline baktığımızda Dacia Dokker'ı görüyoruz. Onun yenilenmiş versiyonuyla benzer olacak bu ürün. Belki Dacia Dokker diye değil, Renault Express olarak gelecek. Bu ürün böyle gözüküyor. Hani markalar arasında algı farkı oluşmasın diye belki de.
Evet, böyle kısa bir pazar sohbeti yaptık. Bu hafta neler oldu? Önümüzdeki günler bize ne getirecek? Tabii ki önümüzdeki günlerde ne var? Faizle ilgili açıklama olacak. Ayın yirmi üçünde olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Bu yine bu konuşmaların hepsini etkileyecek bir değer olacak. Bunun sonrasında yine yorumlarımızı yaparız. Bakalım dolar yukarı doğru gider mi? Faiz indirimi olur mu? Hiçbir şey değişmez mi? Bu konuda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Bugünkü pazar sohbetim kısaca bu kadardı. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.